Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Güzel bir haftanın başlangıcında hayırlı güzel bir sabah olması dileğiyle hepimiz için işlerimizin hayırlı olması, hayatımızın hayırlı olması, yapacağımız her bir adımın İslam ve Müslümanlara faydalı olması için güzel bir duayla başlayalım bu haftaya. Dün Hakan Fidan'la Ahmet El Şara'nın e, bir basın toplantısı vardı. O basın toplantısını herkes izlemiştir umarım. Orada üçüncü soru en önemli soruydu. O soruda Amerika Birleşik Devletleri ne yapacak diye e, Hakan Fidan'a bir soru sordular. O soruya da Hakan Fidan tüm böyle açıklılığıyla cevap verdi. Eğer izlemeyenler varsa kısaca hemen onu yorumlayalım ama en önemli mesele var. Ee, Hakan Fidan'la Ahmet El Şara arasında toplantı yaparken Ahmet El Şara'dan önce Hakan Fidan'a soru soruluyor ve Hakan Fidan bu soruya cevap veriyor. Ahmet El Şara'ya sıra geldiğinde ve soru ona sorulduğunda Ahmet El Şara müsaadenizle kabilinden bir el hareketiyle, bir e, kibarlıkla önce Hakan Fidan'a bakıyor ve müsaadenizle kabilinden böyle bir e, yaklaşım sergiliyor. Sonra Hakan Fidan da tabii buyurun deyince Ahmet El Şara konuşmaya başlıyor. Ve konuşmanın içerisinde iki defa da Hakan Fidan ben ee, Ahmet El Şara'da ve arkadaşlarında bu vizyonu gördüm kabilinden yaklaşımla, yönetime dair vizyon gördüğüne dair yaklaşımla da e, yani oradaki üstten bakışın ve Ahmet El Şara'nın da bu durumda e, Türkiye'yi ve Hakan Fidan'ı nerede gördüğünü, müsaade alarak konuşmanın e, mantığını bilirsiniz. Yani kim müsaade alır? Bir bakan bir cumhurbaşkanının karşısında konuşurken ondan müsaade ister. Müsaadenizle Sayın Cumhurbaşkanım, bana bir soru soruldu, cevap verebilir miyim kabilinden. Ahmet El Şara'nın yaklaşımı aynen böyle bir yaklaşımdı. Yani müsaadenizle soruya cevap vereceğim, vermek istiyorum gibilerinden. Hakan Fidan'dan bir müsaade isteğiydi. Bu çok yakışıklı, çok güzel bir ifadeydi. Çok güzel bir yaklaşımdı. iki üç defa da ben bu vizyonu Ahmet El Şara ve arkadaşlarında gördüm ifadesi Hakan Fidan'ın. Bu da çok güzel bir yaklaşım. Yani Türkiye'nin bu konuyla alakalı nerede durduğunu gösteriyor ve Türkiye'nin tutumuna dair soru sorulduğunda da buna Türkiye cevap versin denmesi de Ahmet El Şara tarafından çok güzel bir ifadeydi. Dolayısıyla Türkiye burada ağırlığını koydu. Ama sorunun en güzel tarafı e, Trump'ın e, burada e, Suriye'de ne yapacağı sorusu sorulduğunda Hakan Fidan'ın buna dair çok güzel açıklaması oldu. Trump e, Amerika'nın içerisindeki diğer insanların e, sadece Amerika'nın çıkarlarını değil başka ülkelerin de adını vermek istemediğim o başka e, yapıların da çıkarlarını korumak istediği için şu anda böyle bir konuşlanma içerisinde ama Trump buradaki e, neyin artı neyin eksi olduğunu çok iyi biliyor. Dolayısıyla e, Trump'ın en büyük artısı bir netliğinin olması dedi Hakan Fidan. Bu çok önemli bir mesajdı. Trump'a da olan bir mesajdı. Ben şunu düşünüyorum. Trump'ın yeni dönemde e, önce Amerika'nın bu içerideki Siyonist yapılarının ve e, Amerika'dan daha fazla İsrail'i destekleyen yapılarıyla savaşacağını düşünüyorum. Çünkü Trump bu konuda da çok bilendi. Yani Trump'a yapılan işte suikastlerdi, şuydu buydu. Trump bu konuda çok bilendi ve çok bilendiği için e, tamam e, buradaki e, duruma bakarken Trump hani insanlar ölmesin, insanlar yaşasın falan diye böyle insani bir yaklaşımla baktığını hiçbirimiz düşünmüyoruz. Trump'ın en büyük yaklaşımı paradır. Ama buranın ona verdiği zararı da biliyor Trump. Yani Suriye'nin ona verdiği zararı da biliyor. Dolayısıyla Trump'ın şu aşamada e, ne yaptığını e, bildiğini düşünüyorum. Çünkü burada Trump'ın yapması gerektiği bir mesele var. O da buradaki bütün pılısı, pılı, pılısını fırtısını toplayıp buradan çıkmak. Çünkü burası ona e, kar sağlamayacak. Burada da e, kalmanın en önemli meselesi Trump için, Amerika için İsrail'in haklarını ve çıkarlarını gözetmek. Aleykümselam. İnşallah böyle sorular olursa sorulara da cevap vermek istiyorum. Ee, sizin de katkılarınızı da iletmek istiyorum yazılarınızdan. Nezer Manafov, Cengiz Yıldız ve Sadik Sadik. Eyvallah. Velhasılı kelam e, Y P G ile alakalı ve DAEŞ ile alakalı meselede soru sorulduğunda bu DAEŞ ve Y P G sorusuyla alakalı da Hakan Fidan'ın çok güzel bir şekilde konuşlandığını ve burada Ahmet El Şara'nın da e, ve arkadaşlarının da bu konuda bu dirayeti göstereceklerine inandığını söyledi. Evet, bu çalışma çok önemli. E, Amerika'nın şu anda DAEŞ ile alakalı bu meseleye işte hatta orada bir ifadesi var. Bunlara dair onlar çok ciddi bir e, harcama yapıyorlar. Bu harcamanın Amerika'nın yararlarına, çıkarlarına ait bir harcama olmadığını çok defa söyledik ama anlamak istemediler. Trump bunu anlıyor kabilinden bir mesaj verdi. Bu mesaj da gerçekten çok güzel bir mesajdı. Yani Trump'ın ne yapmak istediğini ve Trump'ın nerede durmak durması gerektiğini de ince ince mesajlarıyla aslında vermeye çalışıyor. Yani böyle böyle bir bakış açısından baktığınızda olaya Allah-u Zülcelal inşallah bundan sonraki tüm aşamalarda Kadir Mısıroğlu Üstad'ın dediği gibi bütün dünya, şey bütün Müslümanlar horul horul uyusa da Allah nurunu tamamlayacaktır ve bu nura doğru, tamamlanacak nura doğru hep beraber ilerliyoruz. Hepsini göreceğiz. Suriye uzun bir süre böyle güzel bir çalışmanın içerisine girecek, çok zorlanılacak ama işte Deir ez-Zor ve Y P G'nin kontrolündeki Kamışlı'daki o petrol kuyularının ne olacağı konusu çok mühim bir konu. Yani bu konunun üzerinde biraz durulması lazım. Burada bir işte dengeler stratejisi burada aslında başlıyor. Çünkü Amerika buradan elde edilen geliri oraya harcadığı paranın <clears throat> oraya harcadığı paranın Amerika geri dönüşünü bekleyecek. O geri dönüşünü beklemesi için de oradan gelen petrol kuyularındaki gelirler çok önemli. O gelirlerin üzerinde durması ve o gelirleri almayı istiyor. Türkiye öyle bir yol izlemeli ki hani bazen bazı durumlarda şu olur ya, hani paramız gitsin ama ideallerimizi gerçekleştirecek şeyler yapalım mantığı vardır ya. Türkiye'nin şu aşamada belki de buna bakması gerekiyor. Para kazanmaktan ziyade ya da işte parayla alakalı çalışmalardan belki kısmen zararlı çıkmaktan ziyade ki Suriye politikası zaten böyle bir politikaydı. Suriyeli kardeşlerimizi içeri almak bizi madden <clears throat> sıkıntıya soktu. Ee, ama bakın bundan sonraki tüm zaman dilimlerinde bu kadar madden sıkıntıya girmemizin arka planında, yani bu kadar yatırım yaptık aslına bakarsanız farkında değil birçok insan. Yani ülkenin içerisindeki birçok insan bunun farkında değil. Biz Suriyeli kardeşlerimize tabiri caizse yatırım yaptık. Bunu yatırım gözüyle bakacak olursanız ayrı bir dünya ama yatırım gözüyle bakmadan e, ensarlık yaptık derseniz ayrı bir ecir alırsınız. Yani ecir almak isteyen, Müslüman gözlüğüyle bakmak isteyen olaya böyle baksın bence. Ben böyle bakıyorum olaya. Diyorum ki biz ecir aldık, biz ensarlık yaptık, biz Müslüman kardeşlerimizi Esad rejiminin ee, o kanlı rejiminin baskısı altında bırakmadık. Onları çektik, aldık ve onlara hamilik yaptık, onlara abilik yaptık, biz ensarlık yaptık diyerek ben buradan ecir beklentisi içerisindeyim. Ha, Müslümanca bakış sergilemesin velev ki insanlar. Daha farklı baksınlar, desinler ki Suriye'deki kardeşleri aldık ama niye aldık biliyor musunuz? Ben onları kardeş gibi de görmüyorum desin isterse. Bu benim bakış açım değil de. Ama onların Türkiye'ye, Türkiye'nin onlara sahip çıkması ve zamanı geldiğinde de yarın öbür gün Suriye ile alakalı bir mevzu olduğunda Türkiye'ye ekstradan sahip çıkıp o durumda Türkiye'nin de birlikte hareket edebilecek bir grubun içerisinde yer almaları. Bakın bu bir yatırımdır aslında. Bu bir yatırımdır. Yatırım tarafından bakacak olursanız da böyle bakın ve bugüne kadar biz Suriyelilere neden sahip çıktığımızı daha iyi anlayın.
Velev ki yatırım yaptığımızı düşünün. En güzeli de böyledir yani. Çünkü bu işe birkaç açıdan bakmak lazım. Birkaç açıdan bakacak olursak hayatı bu şekilde daha iyi bir noktaya getiririz. Ve Türkiye'nin buradaki çıkarlarını da daha iyi bir şekilde, daha net bir şekilde görmüş oluruz. Efendim, Cengiz Yıldız güzel konuşma, teşekkürler demiş. Eyvallah, eyvallah abi. Allah senden razı olsun. Artık sayende ne yaptığımızı ve ne yaşandığını biliyoruz. Ee, Rabbim cümlemizden razı olsun. Yani ne yaptığımızı, ne yaşadığımızı doğru okumak gerekiyor. Mesela bazen çok ince hareketler vardır. Programın girişinde denk gelmediyseniz onu tekrar söyleyeyim. Ahmet El Şara'nın Hakan Fidan'la e, ilk soru sorulduğunda Ahmet El Şara'ya işte e, bununla alakalı bir mevzuyu açıklar mısınız dediğinde Hakan Fidan'a bakıp hani müsaadenizle bu soruyu cevaplandırabilir miyim kabiliğinden Hakan Fidan'a bakması çok yakışıklı bir hareketti. Çok tatlı bir hareketti. Hakan Fidan'ın da buyurun müsaade sizin kabiliğinden e, el hareketi yapması çok güzel bir hareketti. Yani burada Türkiye'nin tutumu, davranışı ve duruşu, Suriye'nin Türkiye'ye bakışı, Suriye'nin şu andaki yönetiminin Türkiye'ye bakışını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. O ince hareketleri çok dikkate almak, çok e, dikkatle incelemek lazım. Bu çok önemli bir konu. Yani bu önemli konuyu dikkate almak gerekiyor. Suriye'de tabii ki sürekli kazan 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 politikası yapabilmek çok zor. Bazen geri adım atmalar da olabilir, bazen geriye çekilmeler de olabilir. Ama o geriye çekilmelerde de en azından şu mantığı güdün derim ben size. Şu an Türkiye bir sıfır öne geçti. Bir gol attı, bir sıfır öne geçti. Velev ki geri adım atacak olursa, hiç gol atmayan bir takımın gol yemesi halinde geriye düşmesi durumu söz konusu olacakken şimdi en azından berabere kalma durumu söz konusu olacak. Dolayısıyla bir sıfırdan büyüktür ve her zaman bir sıfırdayken sıfırdan büyükken biz bu noktayı desteklememiz gerekiyor. Hele hele bu konu bizim için çok büyük bir kar, çok büyük bir adım. Bizim bu konunun üzerinde çokça e, durmamız gerekiyor. Güzel bir pazartesi günü. İnşallah güzel bir Suriye, Şam'da Kasiyun Dağı'ndan çay içen Hakan Fidan'ın e, Şam'a bakarak, Şam'a tepeden bakarak Kasiyun Dağı'ndan çay, çay içen Hakan Fidan'ın ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ideallerini gerçekleştirebilecek bir e, imkan, bir irade e, Allah nasip etsin. Bazen bazı şartların yerine gelmesi için bir şeyleri beklemek gerekiyor. Türkiye bu adımı daha önceden atmak istedi ama olmadı. Özgür Suriye Ordusu adıyla bunu yapmak istedi ama olmadı. Sonra e, ordunun adını değiştirdi. Şartlar da tam yerine oturmuşken Suriye Milli Ordusu adıyla ve daha güzel bir isimle, orduyu daha güzel de isimlendirerek e, böylelikle güzel bir şey yaptı.
Aslı, siz ne hocasısınız demiş. Ben hoca değilim. Ben e, normal sıradan bir vatandaşım. Olayları sadece e, daha böyle geniş bir perspektiften yorumladığımı ve bu yorumu da insanlara ulaştırmayı, hatta bu yorumları e, yetkili mercilerin, yetkili kişilerin çok böyle detaylıca yapamadığı için dertli olan bir kardeşinizim. Derdimi dökme anlamında böyle canlı yayınlar açıp, derdimi dökme anlamında haftanın bir gün Hayatın Serencamı programıyla Sermekan'da e, bu kanalda size yayın yapıyorum. İşte haftanın bir günü de yine böyle pazartesi günleri sabah erkenden, erken saatlerde mümkün olduğunca sekiz buçukta girmeye çalışacağım ama çocuğu okula bıraktıktan sonra ancak bunu yaptığım için, bu yayını yaptığım için e, yani bazen sekiz buçuğu geçebiliyor bu süreç. Ama böyle haftanın bir günü e, haftanın panoraması şeklinde de e, bir konuyu ele almak istiyorum. Mesela bu hafta neyle alakalı bir çalışma yapayım, neyle alakalı konuşayım diye düşündüğümde parayla alakalı, mesela paranın, e, müminlerin para kullanımıyla alakalı, Müslüman iş adamlarının para kullanımıyla alakalı mevzularda da derin, derinden bir e, şeyim var, sıkıntım var aslında, derdim var. Bunu da konuşmak istiyorum ama bunu belki e, bir gelecek vizyonu kabilinden değerlendirerek aslında parayla olan ilişkimizin nasıl olması gerektiğine dair bir gelecek vizyonu kurmak mahiyetinde de bir şey yapmalıyız, düşünmeliyiz bu konuyu, bu mevzuyu. Ve parayla ilişkimize dair e, mesela şu an beni izleyen tüm arkadaşlara şu tavsiyeyi bulun, bulunayım, tavsiyede bulunayım. Kadir Mısıroğlu'nun MÜSİAD konuşması vardır. Ünlü bir MÜSİAD konuşması. Ve o MÜSİAD konuşmasında MÜSİAD'daki iş adamlarına dair çok önemli mevzular var. Bir buçuk iki saatlik bir konuşma, uzun ama e, muhakkak YouTube'dan böyle çarpı bir buçuk yapıp çarpı bir yirmi beş yapıp dinlemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Çünkü çok özel, çok önemli bir konuşma orada. O konuşmanın özetini, önemli kısmını şöyle vereyim size. Ee, yani buradaki en azından bizi dinleyenlere de bir artısı olsun. Para mevzusunda Müslüman iş adamlarının zafiyetlerine e, dikkat çekerek Kadir Mısıroğlu şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki para mevzusuyla alakalı bu her zaman ikinci planda kalması gereken bir meseledir. Önemli olan projedir ve önemli olan zihniyettir. Zihniyetinizi sağlam tutun, projelerinizi sağlam tutun. Zaten imkan varsa, yani o projeler yapılacaksa Allah size o parayı verecektir. Para her türlü bulunur. Parayla alakalı bir derdiniz olmasın ama projeleriniz sağlam olsun, zihniyetiniz sağlam olsun. Çünkü ne olursa olsun ama ne olursa olsun gerçekten de para mevzusu ikinci plandadır. Ben de hayatımda bunu çokça tecrübe ettim. Bir şey olmuyorsa ve paradan dolayı olmuyorsa emin olun o paradan dolayı olmuyor değildir.
O olmaması gerektiği için olmuyordur. Bir şey oluyorsa ve o an para geldiyse elinize, onu daha iyi anlarsınız ve dersiniz ki Allah bunun olmasını murad etmiş. Bunun olması gerekiyormuş. E, o parayı da Allah bir şekilde size veriyor. O yüzden işte ben yapacaktım olmadı, para da olmadı da şöyleydi de böyleydi de diyecek olursanız emin olun o paradan dolayı değil, olmaması gerektiği için olmadı. Allah da size o parayı o anda vermedi. Şimdi şöyle bir soru varsa bir bakayım. İşte ben ne hocasıyım sorusunu cevapladım. Ben hoca değilim. Ee, peki dini niye anlatırsınız falan kabilinden hani böyle mesela soru sorarlar ya, işte siz ne hocasısınız, hoca mısınız? Bunu aslanım için demiyorum. Bunu genel manada söyleyeceğim şimdi. Ee, niye dini konulara giriyorsunuz, niye anlatıyorsunuz diyenlere her Müslüman dininin görevlisidir. Dolayısıyla dinini anlatmak zorunluluğu vardır. Ha, Müslümanın bakış açısında sadece hayata böyle mi bakılır? Hayır, daha geniş perspektiften bakılır. Hayata çok daha geniş bir şekilde tüm sektörler, tüm e, ticari ma- mahiyetteki yaklaşımlar ve tüm siyasi mahiyetteki yaklaşımlarla birlikte hayata bakılır. Müslüman gözlüğü çok geniş bir gözlüktür yani. Esselamu Aleyküm demiş Leyla Aliye ve aleyküm selam. G S nasıl, kaç? Bunu anlayamadım soruyu. Rabbimiz bu yayındaki her insanı uzun, huzurlu ve bir ömür yaşatsın inşallah. Ya hayırlı ve uzun ömür dileğinde bulunmak lazım. Bu çok önemli bir şey. Yani hayırlı ve uzun ömür e, şu anlamda mühim. Ben hep bunu düşününce aklıma şunlar gelir. bin dokuz yüz ellili yıllarda e, bu topraklarda Allah öyle bir şey murad etmiş ki büyük evliyalar çıkartmış, büyük e, şahsiyetler çıkartmış. Bunların e, birçoğunda işte isim isim verelim. Ali Haydar Efendi olsun, Mahmut Efendi Hazretleri olsun, Mehmet Zahid Kotku Hazretleri olsun, Esat Coşan devamında geldiğini söyleyelim. Bununla birlikte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri olsun, Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri olsun. Bu büyüklerimiz o zamanlar çıkmışlar. Mahmut Sami Ramazanoğlu Hazretleri olsun. İsmini sayamadığım, eğer unuttuğum kişiler varsa Allah affeylesin. Ee, sizler de bunu kasıtlı olduğumu düşünmeyin. Böyle büyüklerimiz çıktılar bin dokuz yüz ellili yıllarda ve hizmet yaparken şöyle ince hesaplar yaptılar. Ben Allah bana ömür verdiği müddetçe beş kişi, on kişi, yirmi kişi, elli kişi yetiştireyim ve bunlar da elli yıl, altmış yıl yaşayacak olurlarsa işte iki binli yıllara doğru giderler ve iki binli yıllarda bu insanlara da biz eğer imanı tahkiki bir manaya çıkartırsak kalplerinde, bunlar da başkalarına bu dini anlatırlar. Dolayısıyla bu baskıcı bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz ellili yıllardaki baskıcı Türkiye'nin, Allah demenin yasak olduğu o Türkiye'den artık bizim gibi iman gözlüğüyle hayata bakabilen insanlar ortaya çıkartmayı düşünmüşler, planlamışlar. Allah Onların ömrünü bereketlendirmiş. Onlar bize kadar İslam'ı, imanı, ehli sünnet inancını ve itikadını bize kadar ulaştırmışlar. Bizim şu an Allah dememiz mucizeyken bize Allah dedirttirmenin e, vesilesi olmuşlar. Bu çok büyük bir nimet. Dolayısıyla Allah hepimize hayırlı uzun ömür versin ama bu hayırlı uzun ömrü de din-i mübini İslam'ı insanlara daha uzun süreler, yıllar ne kadar ve nasıl anlatabiliriz'i planlayacak bir imkanla bunu nasip eylesin inşallah. Cengiz Yıldız teşekkür ederim, yorumların güzel demiş. Eyvallah, Allah razı olsun. Manalı adam tek benim, Türkmenistanlıyım. Manalı adam dediğiniz e, Tayyip Erdoğan mı demek istediniz? Leyla Aliyeva. Helal kazanç elde etmek gerekiyor. Evet. Abi arkadan uzmanlar geliyor. Arkadan uzmanlar geliyor derken, evet, yani şu Ziya diye yazan birisi yazmasaydı çok şaşıracaktım. Çünkü illa muhakkak birisi çıkacak ve işte e, atıyorsunuz, sallıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Yani muhakkak bu, bu, bu tarz birileri olacak yani. Olması gerekiyor. Bunlar olmazsa olmaz yani. bin dokuz yüz ellili yıllara kadar Allah demek yasak mıydı? İki kişinin toplanıp ya da üç kişinin toplanıp da e, bir dini sohbet yapması yasaktı. Bu yasak süreci yirmi sekiz Şubat sürecinde, hani o noktadaki o bu kadar baskıcı bir noktada olmasa bile yirmi sekiz Şubat sürecinde biz de yaşadık. Dolayısıyla bin dokuz yüz ellili yıllarda kadar e, gerçekten de böyle bir durum vardı. Gurt Husul e, mahlaslı arkadaşa bunun cevabını böyle vermiş olabilirim. Yasak olduğuna dair bir kanıt var mı? Google'a yaz. Google'a yaz, göreceksin. Yasak olduğuna dair kanıt çok net bir şekilde göreceksin hem de. Yani camilerin ahıra e, çevrildiği süreçleri söylediğimizde buna bir de yasak şey e, yalan diyerek kimde gördüm ya? Geçenlerde ben yine böyle bir şeyde gördüm. E, yani camileri ahıra çevirdiler yalanını atıyorlar diyor. Mesela böyle çok rahat bir şekilde bunu söylüyor. İyi de yalan değil ki. Bu, bunun çok bariz bir şekilde belgeleriyle her yerde bunu görün, görmeniz lazım. O yüzden bin dokuz yüz ellilere kadar Allah demenin yasak olduğu, yani Allah demenin yasak olduğu kabilinden cümleyi de söyleyeyim. Yani Allah demek belki yasak değildi ama çünkü herkes Allah Allah da diyebiliyordu. Ee, değişik şaşırma yöntemleriyle vesairelerle. Ama Allah Zülcelal'in din mübini İslam'ını aramızda yaymak, daha iyi bir şekilde tekamülümüze vesile olması için sohbet programları düzenlemek yasaktı mesela. Çok net söyleyeyim. Bu, bu yirmi sekiz Şubat'ta bile yaş-, yasaktı yani. Evet, e, beyaz eşya tamiri videoları. Ya Arif, ya Arif gibileri çıkacak abi, hiç merak etmeyin. Onlar muhakkak olacaklar. Olması da gerekiyorlar. Onlar oldukları takdirde iyilerin zaten farkına varılacak. Yani kötü yaklaşımda olan insanlar olursa iyilerin farkına varılır. Hocam Kur'an peygamberimize nasıl gönderildi?
Bu hafta ben e, Hayatın Serencamı'nda cumartesi günü e, yayınladığım programda Selefilerle alakalı çok ciddi bir e, değerlendirme yaptım aslında. Bununla birlikte mesela orada yaptığım değerlendirmenin bir ana fikri vardı. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Kur'an peygamberimize yirmi üç yılda tedricen gönderildi ve Cebrail aleyhisselam tarafından gönderildi. Ve her bir Kur'an'ın her bir harfi Peygamber Allah Teala tarafından korundu. Dolayısıyla böyle cevap verilebilir buna ama çok derinlemesine bir soru ve derinlemesine de konuşulması gereken bir mevzu. Niçin sorduğunuzu ikinci sorunuzda biraz daha detaylandırmak lazım yani. Çünkü bazı soruların daha derin bir anlamı vardır. Oradan hareket etmek gerekiyor. Bunun da iki üç derin anlamı var da hangi tarafa yönelecek onu yönelecek sorunun cevabı ya da sorunun aslı ne tarafa doğru yönelecek o biraz ikinci üçüncü soruyla açılır. Allah razı olsun, seksenlerdeki çocukluğuma gittim demiş Cengiz Yıldız. Yani seksen doğumlu olanlar, seksen, seksen bir, seksen iki benim gibi e, bu yıllarda seksen üç, seksen dört yıllarında böyle doğmuş olanlar gerçekten bunu çok net bir şekilde görürler, bilirler. Çünkü biz yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan e, ve o süreci içinde hisseden son nesiliz yani, onu söyleyeyim. Arif Türkel, zoruma gitmez, hepimiz Müslümanız ama şova da gerek yok. Yani sen şov olarak değerlendirirsin. Biz bilgilenmek anlamında değerlendiririz. Yani ne dersen de. Bir tane belge yayınlayabilir misin? Ya sana bir tane değil on tane belge yayınlanır bu konuda. Hiç merak etme sen. Yani ama görmek isteyen görür zaten. Benim belge yayınlamama da gerek yok. Yani görmek isteyen sana on tane belge de yayınlar. Yani o günlerde e, üç insanın bir araya geldiğinde içeriye alınması hadisesiyle alakalı benim aklıma gelen üç dört tane hadise var yani. Hocaların içeri alınması mevzusu. O zaman Müslümansan sana zulmedene iyi niyet besleme demiş. Ya zaten bu hani seven sevdiğine sevdiğini göstermeli. Sevdiğini gösterirken de yapılması gereken mevzular var. Yani mesela boykot, eğer birisini seviyorsan sevdiğin kişiye sevdiğini göstermenin bir yoludur. O yüzden boykot etmek gerekir mesela. İsrail mallarını boykot etmek gerekir. Ama boykotun daha derinlemesine bir durumu var. O da şudur. Ee, aslına bakarsanız bizim helal yemek konusunda da çok ciddi bir şekilde kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Biz kitabı size dosdoğru gönderdik diyor. Kur'an'da değil mi? Peygamberimiz öldükten sonra değil.
Ya ben anladım o sorunun nereye gideceğini ama iki üç noktaya gitme olasılığı var sorunun soruluş şeklinden. Senin gideceğin noktayı da anladım. O konuya girmek, yani şimdi Bediüzzaman Hazretlerine sormuşlar. Demişler ki efendim işte bir konuşma yapacağınız zaman işte üç dakikalık şey bir yerde bir konuşma yapacak, yapacaksınız demişler. Gelir misiniz? Konuşmanın süresini sormuş Bediüzzaman Hazretleri, ne kadar süre konuşacağını. Niye? Eğer e, bunu sormasındaki etken şuymuş. Eğer üç saatlik bir konuşmaysa hiç hazırlanmama gerek yok demiş. Hemen konuşabilirim, hemen çıkabilirim ve konuşabilirim demiş. Ama eğer otuz dakikalık bir konuşmaysa en azından bir, bir saatlik bir hazırlık isterim demiş ki bunu Bediüzzaman Hazretleri diyor. Eğer üç dakikalık bir konuşma istiyorsanız benden üç gün hazırlanmam lazım kabilinden. Yani bu zamanlar tam böyle olmasa da böyle bir açıklaması var. Buradaki mana şudur. Bir şeyi kısa zamanda açıklayabilmek çok ciddi bir müktesebat gerektirir. Ben o müktesebatta olduğumu şu an düşünmüyorum, inanmıyorum. O yüzden bu mevzuya böyle girdiğimde benim bir yirmi otuz dakikam var yani yirmi otuz dakika size bu meselenin Mesut Turhan ne demek istediğini, senin sorunun şeklinin e, detayına biraz girip anlatmam gerekiyor. Ama o kadar zamanımız yok şu anda. Barış Avraş, selamünaleyküm, aleykümselam. Bir tane belge göster demiş. Yani o belgeyi sana nasıl gösterebilirim ki? Yani bir arada birlikte bir irtibata geçmiş olsak on tane belge gösterilir aslında. altmış altı doğumluyum, seksende gençtim. Evet Cengiz abim. Yani e, seksen doğumluların iki bini görmeleri, altmış altı altmış doğumluların seksenli yıllardaki o e, neydi o? Kenan, Kenan Evren noktasını görmeleri. Ya bunlar hiç ya Türkiye çok çok ciddi badirelerden geçti Türkiye. Yani öyle böyle bir badirelerden geçmedi yani Türkiye. O yüzden elimde Google var ama ben şu anda telefondan yayın yaptığım için öyle çok ciddi bir şekilde size kalkıp da bunun araştırmasını yapamam. Rabia Deniz selam verdiğini tahmin ediyorum. Evet, burada programı sonlandıralım. Saat dokuzu da geçti. Ee, Mesut Turhan, bu konularla alakalı aslında e, böyle detaylıca bir yayın yapmak istiyorum. Sorduğun sorunun detayına girip o yayını yapmak istiyorum. Bizim yalnız e, bu şeyi şöyle bitireyim. Bizim en mükemmelimiz geldi. Bizim Müslümanların en mükemmel olanı geldi. Biz en mükemmelin üstüne çıkamayız. En mükemmelimizden daha güzel, daha mükemmel bir bakış sergileyemeyiz. Ama hiçbir şeye daha mükemmel bir bakış sergilemeyiz. Bizim en mükemmelimiz geldi. O da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. En mükemmelimiz oydu. Biz ona benzemeye çalışırız.
Biz ona benzemeye çalışırız ve biz onunla yol yürümeye çalışırız. Ona önce taklidi, sonra da tahkiki manada onun yoluna girmeye çalışırız. Bizim bütün meselemiz budur. Biz ondan daha iyi bir şekilde Kur'an'ı anlayacağımızı düşünmeyiz. Kur'an'ı en iyi anlayan Peygamber Zişan Efendimiz'di. Biz de onun peşinden gitmek için deli divane uğraşırız. Budur. Meselemizin bizim özeti budur yani. Efendim Allah'a emanet olun. Haftaya pazartesi de inşallah sekiz buçuk dokuz arasında e, net saat dakika verememem de e, başka bir şey yok. E, işte çocuğu bıraktığım için okula, çocuğu bıraktıktan hemen sonra sekiz buçuk dokuz arasında yine bir haftanın bakışına dair e, pazartesi günü tekrar sizinle olmak istiyorum. Bu arada kanalı beğenir, abone olur ve e, tavsiye ederseniz daha fazla insana sesimizi ulaştırmış olursunuz. E, bu konuda bir şey çalışma yapmak isterseniz yolunuz açık diyeyim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.